Ey Türk! Kim olduğunu hatırla. Kimsin sen? Adın ne senin? Vahşi, yırtıcı, barbar Avrupa sana hasta adam demeden evvel. Adın neydi senin? Dur ve düşün. Aç ve kudurmuş Avrupa sana esaret gömleğini biçmeden, vatanın müstemleke olmadan mazine dön ve kim olduğunu hatırla. Atalarımız vahşi Avrupa tarafından bugün kana boyanan, Sahra'nın silahsız, saf ve masum evlatları olan Afrikalıların hamisi değil miydi? Kardeşlerim, Afrika'yı, Asya'yı, Ceziratül Arap'ı, Hindistan ve Turan diyarlarını esir eden vahşi ve yamyam Avrupa gözünü şimdi de senin topraklarına dikti. Bütün cihanı müstemleke etmeye çalışanlar bizim de idam kararımızı verdiler. Çünkü Asya'nın, Afrika'nın, cihanın geri kalanının yağmalanmasına biz Türkleri engel olarak görüyorlar. Bizi ortadan kaldırmak için münasip vakti beklediler. İşte sıra bize de geldi. Düşman koyun derisine saklanmış kene misali bizim de kanımızı emmek için bekliyor.
Bu uşak kimdi Mevlüt?
Vallahi kim olduğunu bilmem ama aslan parçası olduğu belli. Cephede böyle koç yiğitlere ihtiyaç var Niyazi.
Şimdi bize her zamankinden daha fazla vazife düşmektedir. Kim olduğunu hatırla ve ayağa kalk!
Konuş aslanım benim be!
Düşman bir olup üstümüze gelirken biz de yekpare olup safları sıklaştıracağız. Genç kardeşlerim, Darülfünun'un talebeleri bir gün düşman memleketi işgal ederse ne okuyacaksınız bu mekteplerde? Sorarım size. Vatan esaret altındayken neyin ilmini tahsil edeceksiniz? Topraklarımız işgal edilirse ne sancağımız hür dalgalanacak, ne ezanımız yankılanacak semalarda, ne de vatanımız kalacak. Bu sebepledir ki Darülfünun'un talebeleri olarak her daim harp için halifenin sancağı altında bu savaşa gönüllü olarak hazır olmalıyız. Kardeşlerim, içimizdeki firaklara, nifaklara son verip vatanımızı, dinimizi, ırzımızı savunacağız.
Kardeşlerim, gün bir olmanın, diri olmanın, bir yumruk gibi düşmanın sinesine vurmanın günüdür. Allah yar ve yardımcımız olsun. Allahu Ekber.
Yakalayın şu çocuğu! Yakalayın, hırsız var!
Abi ne olur bir şey yapma abi. Bir daha yapmayacağım.
Neden yaptın?
Yemin ederim yapmayacağım abi. Bir daha yapmayacağım.
Neden yaptın bunu?
Bir daha yapmayacağım.
Çok teşekkür ederim. Gerçekten her şeyim içindeydi.
Teşekkür etmenize gerek yok. Eğer affederseniz bir daha yapmayacağına söz verdi.
Peki. Nasıl isterseniz.
Bir daha sakın böyle bir şey yapma, tamam mı?
Tamam, yemin ediyorum yapmayacağım abi.
Elizabeth, gazeteciyim.
Hüsrevoğlu Mehmet, Darülfünun talebesi.
Konuşmanız çok etkileyiciydi. Savaş başlamadan genç Türklerin ne düşündüğünü merak ediyorum açıkçası. Hele de herkes sizin gibi düşünüyorsa bu büyük bir haber demek.
Asıl haber vatan söz konusu olduğunda Türk gençlerinin böyle düşünmesidir hanımefendi.
Beni bu haberden mahrum bırakmayın.
Bunun için izin almanıza gerek yok. İstediğiniz gibi paylaşabilirsiniz.
Demek istediğim sizinle mülakat yapmak isterim. Hem bu görüşleriniz daha büyük zümrelere ulaşabilir.
Pekala. Yer ve zaman söyleyin. Sait, hadi gidelim. Okey. Konuşuruz kardeşim.